Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Eren'le birlikte. Eren kardeşim bu arada. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum.
<laughs> Harikasın. İşte bu. Aradığım enerji. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum abla.
<laughs> Evet, karantinada kafayı yememize ramak kala değişik bir video ile geldik. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve eğlenceli içeriklerimi izlemeye devam etmeyi unutmayın. Bugün sizlere bir TikTok videosunda gördüğümüz fikirle geldik. Eren gel buraya. <laughs> Daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer TikTok videolarına salladığımı görmüşsünüzdür. Tabii ki üstüne TikTok'ta gördüğüm bir videoyu deneyecektim. Çünkü çok eğlenceli bir fikirdi. Hepimiz çocukken daha önce evde bulduğumuz her boşlukta çadır kurmayı denemişizdir. Çarşaflarla, örtülerle, bir şeylerle. Biz Eren'le çok yapardık. Geçen gün yine bir videoda gördüm ve Eren'e dedim ki harika bir alanımız var. Bu alanda neden böyle film izlemek için bir yer oluşturmuyoruz? Denemeye karar verdik ve sizleri de buna dahil etmek istedik. Umarım severek ve eğlenerek izlersiniz. Biz hızlıca başlıyoruz. Ee, burası kapalı bir balkon aslında. Kullanmadığımız da bir alan. Burayı böyle sinema salonuna çevirelim dedik. Güzel bir film izleyeceğiz Eren'le. Üstünü kapatalım, böyle güzel bir alan oluşturalım. Kaloriferin yanında. Yanına bir şeyler atıştıralım falan. Hızlıca başlayalım biz. Önce burayı minderlerle, yataklarla, bir şeylerle kapatıp altını. Sonra üst kısmını, çadır kısmını yapmayı düşünüyoruz. Hızlıca başlayalım. Evet, alt kısmını tamamladık. Eren rahat mı diye bir test edelim. Şu küçük yastıkları da getir bakayım. Hı. Şimdilik bunları koyduk, sonra yastık getiririz.
Of, tamamdır.
Rahat mı? Oo.
Oo güzel.
Güzel, ben şu an iyiyim.
Çok keyifli.
Neyse.
E, uyursun bile ya burada.
Şimdi üstünü kapatalım. Hayır, film izleyeceğiz Eren.
Ben uyurum ya burada. Yaşlı dayılar gibiyim artık. Abla ne yapıyorsun?
Evet.
Bozuyordu ya.
Hayır hayır.
Ya bozuyordu ya.
Ee, şu kısmı nasıl <laughs> kapacağız?
Ne? Bir kısım daha kabul edemem.
Çok güzel oldu.
Bence çok güzel, böyle kalabiliriz. Perdeyi kapatalım, kapatalım, camı kapatalım.
Aa, toka. Tokayla tutturabilirim. Mandal bitti. Ee, buraya bir sandalye daha koyalım. Sandalyeyle şuradan geçsin. <laughs> Ne yapıyorsun? Kamerayı yeni keşfeden çocuklar gibi.
Uga bibi.
Şimdi çadırımız hazır. İçini ışıklarla süsleyeceğiz. Üstümüze battaniyemizi ve bilgisayarımızı alıp buraya geleceğiz. Bence çok güzel oldu. Dıştan gösteririm. <laughs> Dıştan hiçbir şeye benzemiyor ama içten gerçekten çok güzel oldu. Şimdi devam nerede?
Devamı burada al.
Üstüne oturmuşsun hepsinin.
Hayır. O benim elimde.
Ha tamam, ver onu bana.
Happy New Year Seren.
Yani bilmiyorum, bence güzel oldu.
Kış şey gece daha güzel olur. Gece videoya devam edelim.
Ay çok güzel. Şunu da getir battaniyeyi. Evet, harika bir iş çıkardık. Gerçekten mükemmel görünüyor. Vileda sopası hariç. Şimdi ışıklarımızı da yakıyorum.
La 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 la.
Aa! Tabii ki akşam daha iyi görünür muhtemelen ama yine de iyi hissettiriyor. Üstümüze battaniyemizi aldık. Filmimizi de açtık. Şimdi size öbür tarafı da göstereceğim kamerayla. Çok başarılı oldu. Biz çok beğendik. Hatta buranın böyle kalmasını istedi Eren. Eren'in odasındayız şu anda.
Biraz uğraştırdı bizi ama bence oldukça keyifliydi. Yani bozasım hiç gelmez şu anda ya.
Ee,
O kadar hem emek verdik hem güzel oldu.
ben çocukluğuma dönmüş gibiyim şu an. Hakikaten. Hatta bu kadar güzel bir şey daha önce yapmamıştık Eren.
Muhtemelen.
<laughs>
Ya iki tane yastık koyuyorduk küçükken.
Evet, bayağı rahatız şu an ya. Harika. Ben saatlerce burada dururum hakikaten. Şimdi öbür tarafları da bir çekeyim. Birazcık sarsabilirim elde çekeceğim için. Bekleyin. Evet, alt tarafı da böyle görünüyor. Buradan çadır devam ediyor. Bu tepe noktamız. Şurada ufak bir küçük bir sandalye var ama <laughs> problem değil.
Bu.
Tam karşısında da Vileda sopası onu ayakta tutuyor. Şurada tam. Evet.
<laughs> Bence çok güzel oldu.
Kesinlikle.
Çok rahat oldu. Şöyle ben kendimi de çekeyim.
<laughs>
Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Ve umarım
Güzel yorumlar yaparsınız.
evet <laughs> güzel yorumlar yaparsınız. Abone olup bu videoyu eğer beğenerek izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz kanalıma gidip izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bay bay.